Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Evet, gördüğünüz gibi buz çiçeğim yine çok güzel bir şekilde büyümeye başladı. Bir yandan da her yana bakın bu şekilde tomurcuk arkadaşlar. Şunlar tomurcuk, çiçek açacak inşallah Allah izin verirse. Geçen seneden hatırlayanlarınız var ise, benim sıkı takipçilerimden hatırlayanlar vardı. Bayağı bir şöyle 50-60 santim uzamıştı arkadaşlar. Yarım metreye geçkin kolları, dalları olmuştu bu buz çiçeğinin. Buz çiçeği suyu seven bir çiçektir arkadaşlar. Soğuğa dayanıklı, sarkaç, yer örtücü bir bitkidir. Birçok yerde de, birçok bölgede de mezar çiçeği diye bilinir ama bence çok güzel balkon, bahçe, ev çiçeği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben çok seviyorum buz çiçeğini. Suyu seven bir çiçektir. Yazın her gün sularım. Çünkü dalları suyla beslenir. Bir tür sukulent çeşidi bu. Ama suyu seven bir sukulent çeşidi arkadaşlar. Yazın her gün sularım. Ne kadar güzel güneş görürse, ne kadar iyi sulanırsa o kadar güzel çiçek açar arkadaşlar buz çiçeğiniz. Bunun sarısı da var ama sarısını ben elde edemedim daha. İnşallah sarısını da elde edersem sizlerle paylaşacağım. Bir de şurada buz çiçeği gillerden olan bir tane daha böyle bir sarkaç çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle, bu da kazaya deniliyor arkadaşlar. Bir ismi kazaya. Aynı şöyle buz çiçeği gibi, şuradaki buz çiçeği gibi yuvarlak pembe pembe açıyor ama biraz daha şöyle bu galiba araştırdığıma göre şöyle el dolgunluğunda açıyor. İnşallah açtığını sizlerle paylaşacağım. Bu da suyu seven bir çiçek arkadaşlar. Bakın şu an susuz kaldığını işaret ediyor. Dalları pürüşmüş çünkü. Ben bunları en iyisi birazdan bir sulayayım. Şurada benim bir de sardunyam var büyümeyen. Güzel kızım. Neden büyümüyor? Arkadaşlar benim balkonum biraz esintili. Açık bir balkon olduğu için sürekli çok esiyor. Şöyle göstereyim. Azıcık bir rüzgar çıksa benim çiçeklerimin <laughs> üstünde resmen fırtına oluşuyor. O da ne oluyor? Sürekli çiçeklerim kırılıyor. Bu herhalde 3 sefer falan kırıldı arkadaşlar. Kırılan dallarını şu yanlara böyle eke verdim. Tekrar tuttu. Ama tuttu ama büyüyor ama bu sefer çok kırıldığı için mi sanırsam yaprakları çok küçük bir şekilde gelişiyor. Aslında bunun yaprakları bu kadar küçük değildi. Şurada bir de biraz önce gördüm. Tomurcuk da vermiş güzel kızım. Açmaya da çalışıyor arkadaşlar bir yandan da. Şöyle gördüğünüz gibi buz çiçeğim burada da var köşede. İnşallah şöyle büyüyünce, sarkaç bir şekilde olunca, açmaya başlayınca sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Pardon, buz çiçeği dedim. Buz çiçeği değil bu, kaz ayağı. Şöyle buz çiçeğimle sizlere veda ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. İşte güzelliklerin bir beğeni, bir yorumu hak ediyor sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.